Allah Allah. Bu kızın ne işi var burada ya?
Alo.
Alo. Nesrin, sana bomba bir haberim var. Kerim'in kızını Cem'in evine girerken gördüm. Bak Nesrin. Sinan'dan sayemde kurtuldun, şimdi sıra kızına geldi. Artık bana bundan sonra hiçbir şey bulmadın deme. Okey? Hadi eyvallah.
Tamam tamam. Hadi sağ ol. Aa, annem bunların arasında bir şey olduğunu söylemişti de ben inanmamıştım. Acaba Kerim duysa ne yapar? Hı?
Hepsi çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Şundan yedin mi? Bak bundan ne?
Hı hı.
Allah Allah. Kim bu saatte ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.